Merhaba gençler. D beş denemesi Fen Bilimleri dersinin çözümleriyle birlikteyiz. İlk önce sizlere cevap anahtarlarını vereceğim. bir Ceyhan, iki Bursa, üç Denizli, dört Adana, beş Ceyhan, altı Ceyhan, yedi Bursa, sekiz Denizli, dokuz Bursa, on Adana, on bir Denizli, on iki Ceyhan, on üç Denizli, on dört Adana, on beş Bursa, on altı Bursa, on yedi Ceyhan, on sekiz Bursa, on dokuz Adana, yirmi Denizli. Şimdi soruların tek tek çözümlerine geçiyoruz. Birinci soru, bir ailedeki anne ve babanın doğacak çocuklarının bir karakter bakımından kesinlikle melez genotipli olacağı bilindiğine göre ailedeki anne ve babanın bu karakter bakımından genotipleri nasıl gösterilebilir demiş. Melez genotip ne demek? Ee, bir büyük harf birinin küçük harf olması demek. Yani büyük A küçük A gibi mesela. O yüzden anneden ve babadan gelecek olan genlerin kesinlikle farklı olması gerekiyor. Bize kesinlik dediği için farklı bir istisna olmayacak. Mesela Adana'ya bakarsanız kırmızıyla kırmızı gelebilir. Bursa'ya bakarsanız mavi mavi ya da kırmızı kırmızı, yani aynı genotipler gelebilir. Denizli'ye bakarsanız mavi mavi aynı genotip geliyor. Ama Ceyhan'da kırmızı kırmızı ya da mavi mavi genotip gelemeyeceğine göre gelebilecek tek istisna var: kırmızı ve mavi. Yani kırmızıya büyük A dersem, maviye küçük A dersem kesinlikle melez genotipli bireyler elde edeceğim. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. İkinci soruya geçiyorum. Aşağıdaki fotoğraflarda görülen durumlardan hangisiyle ilgili altında yazılı olan açıklama doğrudur diye söylüyor. A. Dolaplardaki battaniyeler arasında bulunan naftalinin küçülmesi kimyasal değişime örnektir. İşte naftalinin küçülmesi demek süblimleşme olayı demek. Yani naftalinin süblimleşmesi. Yani bu ne demektir? Hal değişimidir aslında. Bütün hal değişimleri neye örnektir? Fiziksel değişime örnek. Adana'da kimyasal değişim dediği için Adana'yı eledim. Ceyhan'a bakıyorum. Nemli ortamda bekletilen çivilerin paslanması fiziksel değişimdir demiş. Paslanma demek bir maddenin oksijenle yanma tepkimesi vermesi demek. Bütün paslanmalar yanma tepkimesidir aslında. Ve yanma tepkimelerinin hepsi kimyasal değişim örnektir. O yüzden Ceyhan'ı eledim. Ağaçların yapraklarının sonbaharda sararması fiziksel değişimdir diyor. Sonbaharda sararmak, yazın tekrardan açmak. Bunların hepsi aslında ölüm ve tekrardan doğum gibi bir olaydır. Sararma dediğimiz olay kimyasal bir değişim örnektir. O yüzden Denizli'yi eledim. Yediğimiz elmanın sindirilmesi kimyasal değişim örnek. Gençler, sindirim olayı evet kimyasal değişimdir. Çünkü yediğimiz maddeler kandaki oksijenle bir araya gelecek, yanma tepkimesi meydana gelecek ve ondan sonra sindirim olayı meydana gelecek. O yüzden kimyasal değişim doğrudur. Cevabı Bursa olmuş oluyor.
Üçüncü soruya geçiyorum. Yukarıda Mehmet, Arda ve Sinan'ın ağırlıkları ile tek ayaklarının taban alanları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki durumlardan hangisinde basıncın taban alanı ile ters orantılı olduğu gözlenemez diye söylüyor. Benim gözlemlemek istediğim şey basıncın taban alanı ile ters orantılı olması. Yani taban alanı farklı, çünkü bunu gözlemlemek istiyorum. Geri kalan her şeyin aynı olması gerekiyor. Adana'ya bakın. Mehmet kum zeminde önce tek sonra iki ayak üzerine. Tek ayak ve iki ayak demek taban alanlarının farklı olması demek. Mehmet aynı Mehmet olduğuna göre ağırlıkları eşit olacaktır. O yüzden Adana'da kesinlikle bunu gözlemleyebilirim. Arda ve Sinan kum zeminde iki ayakları üzerinde durduğunda diyor. Arda ve Sinan'a baktığımız zaman ikisinin de ağırlıklarının aynı olduğunu görüyoruz. Taban alanlarının farklı olduğunu görüyoruz. Biz de bunu istiyorduk zaten. O yüzden burada gözlem yapabilirim. Arda ve Sinan kum zeminde tek ayakları üzerinde durduğunda, Arda ve Sinan'a baktığınızda ağırlıkları yine aynı. Tek ayaklarının yüzey alanları farklı. Biz de zaten yüzey alanı farklı olsun, ağırlıkları aynı olsun istiyoruz. Mehmet ve Arda kum zeminde iki ayakları üzerinde durduğunda Mehmet'e ve Arda'ya bakarsanız ağırlıklarının da farklı olduğunu, yüzey alanlarının da farklı olduğunu görürsünüz. Halbuki ağırlıkların eşit olması gerekiyor bizim bunu gözlemleyebilmemiz için. O yüzden Denizli gözlemlenemez diyebiliriz. Dördüncü soruya geçiyorum. Sıvı basıncını etki eden değişkenleri araştırmak için U borusu, hortum, huni, balon, K L M kapları ile su kullanılarak aşağıdaki düzenekler oluşturuluyor. Daha sonra düzeneklerde aşağıdaki değişiklikler yapılıyor. Suyun yoğunluğu, alkolün yoğunluğundan fazla olduğuna göre iki üç numaralı U borularındaki sıvıların hareket yönleri nasıl olur demiş. Hemen değişikliklere bakıyoruz ve yorumumuzu yapıyoruz. A kabına daldırılan huni biraz daha kabın tabanına yaklaştırılıyor. Kabın tabanına yaklaştırırsam ne olacak? Derinlik artacak. Derinlik artarsa basınç ne olur? Basınç da artar. B kabına bir miktar daha su ilave ediyorum. Su ilave ettiğimizde yine derinlik ne olacak? Artacak. Derinlik artarsa basınç da artacak. M kabındaki su boşaltılıp yerine alkol dolduruluyor. Aynı yükseklikte demiş. Aynı yükseklikte ise derinlik aynı olacak. Eğer alkol dolduruyorsam alkolün yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha küçük olduğu için doğal olarak yoğunluk azalacak. Yoğunluk azalırsa da basınç azalacak. Bize ne istiyordu? Hangi yönde hareket ettiklerini. Şimdi birinci işlemde basıncım artmıştı. Basınç artarsa sıvı yüksekliği yukarıya doğru hareket edecek. Çünkü buradan büyük bir basınç var. Basınç aynen buraya iletilecek ve doğal olarak A yönünde hareket edecek. Aynı şekilde L'de de basınç arttığı için A yönünde, M'de basınç azaldığı için tam tersi B yönünde hareket etmesi lazım. O da sadece Adana şıkkında mevcut.
Beşinci soruya geliyorum. Bir karakterle ilgili genin aynı alellerine sahip canlılara homozigot adı verilir. Bir karakterle ilgili genin farklı alellerine sahip canlılara heterozigot denir. Homozigot bireyler mayozla tek çeşit gamet oluşturur. Heterozigot bireyler mayozla iki çeşit gamet oluşturur demiş. Buna göre aşağıdaki kartlardan hangisinde fenotipi verilen bezelye ile ilgili yazılı olan açıklamanın doğruluğu kesindir diye söylemiş. Hemen açıklamalara bakıyoruz. Mesela Bursa'ya baktığımda mor çiçek mayoz bölünmeyle tek çeşit gamet oluşturur demiş. Mor çiçek dediğimiz şey ne? Baktık hemen baskın özellik olduğunu görüyorum. Baskında ne görürüm? Büyük A, büyük A ya da büyük A, küçük küçük A. İki farklı genotip görebilirim. O yüzden tek değil. Bursa elendi. Biz diye baktım kısa boy diyor. Kısa boy neymiş? Çekinik özellikmiş. O zaman ne göreceğim? Çekinik özellikler sadece küçük A küçük A ile gösterilir. İki çeşit genotip, bir çeşit genotip var. O yüzden bunu da eledim. Adana'ya baktığınızda düz tohum mayoz bölünmeyle iki çeşit gamet oluşturur demiş. Düz tohum dediğimizde ne görüyoruz? Baskın özellik görüyoruz. Baskın özellikler büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir. Bir de kesinlikten bahsediyor. Şimdi bu normalde iki çeşit gamet oluşturuyor. Evet. Ancak şöyle bir durum var. Oluşan çaprazlamaların hepsi büyük A büyük A da olabilir. Atıyorum on tane çocuğum var. Onu da kız olabilir mi? Olabilir. O yüzden kesinlikle bahsedemeyeceğim için bunu da eledim. Ceyhan'a baktığımda boğumlu meyve. Boğumlu meyve neymiş? Çekinik karaktermiş. Çekinik karakterse kesinlikle bir genotip var. Burada da tek dediği için kesin olarak bilebileceğim sadece Ceyhan var. Altıncı soruya geldim. Yukarıdaki tabloda vücudumuzda bulunan bazı sıvıların pH değeri aralıkları verilmiştir. Buna göre bu tablodan yola çıkılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz diye soruyor. Şıklardan ilerleyelim. Yaşamsal faaliyetlerimizin gerçekleşmesinde gerekli olan vücut sıvılarının bazıları asidik, bazıları bazik özellik gösterir demiş. Buna baktığım zaman kanın pH'ının ne olduğunu görebiliyorum. yedinin üstünde, yani bazik özellik gösterdiğini görebiliyorum. Mide öz suyuna baktığımda ise yediden küçük olduğu için asidik özellik olduğunu görebiliyorum. O yüzden Adana doğru. Sindirim sıvılarından mide öz suyu, mide öz suyuna baktım. Kuvvetli asidik özellik olmasına rağmen evet sıfıra ne kadar yakınsanız o kadar kuvvetli asitsinizdir. Pankreas öz suyu zayıf bazik özellik gösterir. Pankreas öz suyunda da yediye ne kadar yaklaşırsanız zayıf baz olduğunu gösterirsiniz. O yüzden bu da doğru.
İdrarın pH değerinin yedinin altında olması. Şimdi idrara baktığımızda yedinin altında da bir değer alabiliyor, yedinin üstünde de değer alabiliyor. Yani yedinin altında değer alırsa asit, yedinin üstünde değer alırsa baz özelliği gösterecek. O yüzden bize de Denizli'de onu anlatmış. yedinin altında asit, yedinin üstünde olursa bazik özellik gösterir. O yüzden bu da doğru. Kanın pH aralığının yedi sekiz aralığında olması kanın zayıf asidik özellik gösterdiğinin kanıtıdır diyor. Hayır, sıfır yedi arası asit, yedi ile on dört arası artık baz özellik gösterecektir. O yüzden on dört yediye ne kadar yaklaşırsanız onun o kadar zayıf baz olduğunu gösterirsiniz. Zayıf asit değil, zayıf baz demesi gerekiyordu. O yüzden cevabımız Ceyhan. Yedinci soruya geçiyorum. D N A molekülü eşlenirken bir nükleotidin karşısına yanlış nükleotit yerleşmesi ya da yerleşmemesi gibi hatalar onarılabilir. Ancak D N A'nın karşılıklı zincirlerinin aynı bölgesindeki hatalar onarılamaz. Aşağıda bir D N A molekülünün eşlenmesi sırasında belirtilen bölgelerinde meydana gelebilecek hatalar ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre bu D N A molekülünün şematik gösterimi ile iki, üç, dört, beş numaralı bölgelerin yerleri nasıl olabilir diye sormuş. Hemen şıklar üzerinden ilerleyeceğim. bir ve iki numaralı bölgelerde aynı anda hata meydana gelirse bu hatalar onarılabilir demiş. Adana'ya bakın, bir ve iki nasıl karşılıklı gelmiş. Eğer her ikisinde de hata meydana geliyorsa karşılıklı zincirlerdeki hatalar onarılamıyordu. O yüzden Adana'yı eledim. Ancak Ceyhan'a bakın, bir ve iki ve Denizli'ye bakın, bir ve iki karşılıklı zincirlerden sadece bir tanesinde hata meydana gelirse evet onarılabilir. Bursa'da da aynı şekilde bir ve iki karşılıklı tek zinciri gösterdiği için onarılabilir. üç numaralı bölgede bir hata meydana gelirse bu hata onarılabilir demiş. Baktım üç numara tek zincir gösterdiği için onarılabilir. üç numara tek zincir onarılır. üç numara tek zincir onarılır. Sıkıntı yok. dört beş numaralı bölgelerde aynı anda hata meydana gelirse bu hatalar onarılamaz. Denizli'ye bakın, dört beş farklı zincirlerde hata meydana gelirse onarılır. Karşılıklı zincirler çünkü sıkıntı yok. dört beş yine aynı şekilde karşı karşıya olmadığı için onarılabilir. Ancak Bursa'ya bakarsanız dört beş her ikisinde de bir hata meydana gelirse karşılıklı iki zincirde karşılıklı zincirler aynı bölgesinde hata onarılamıyordu. Bu da benim cümleme uyan tek şık olmuş oluyor. O yüzden cevabımız Bursa diyebiliriz. Sekizinci sorudayım.
Kapalı kaplardaki gazların basıncı hacmi ile ters orantılıdır. Serbest hareketli pistonlu kaplarda kap içerisindeki gaz basıncı ile açık hava basıncı birbirini dengeler. Bu kaplardaki pistonlara ideal piston adı verilir. İçerisinde bir miktar gaz bulunan ideal pistonlu bir kap deniz seviyesinden farklı yükseklikteki K L M bölgelerine götürüldüğünde pistonun konumu yukarıdaki gibi oluyor. Buna göre bu bölgelerin deniz seviyesinden yükseklikleri arasındaki ilişki nasıldır diye sormuş. Deniz seviyesinden dağlara doğru çıkan bir yükselti gösterelim. Diyoruz ki deniz seviyesinden dağlara çıkıldıkça açık hava basıncı ne oluyor? Düşüyor. Açık hava basıncı düşeceği için hemen L üstünden gösteriyorum. Açık hava basıncı düşeceği için pistonu ittiremeyecek. İttiremeyeceği için de doğal olarak piston yukarıya kalkacak. Piston en yukarıdaysa demek ki deniz seviyesinden en yüksek diyebiliriz. O yüzden L en yüksek, A ise piston çok sıkışmış. Neden? Çünkü açık hava basıncı bunu çok rahat ittirebilmiş. Demek ki açık havanın yüksek olduğu bir bölgede, yani deniz seviyesinde. M ise ortada bir yerde. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır.